Abla, Gülru nerede, iyi mi?
Masallardaki bütün prenseslerin upuzun sarı saçları olur. Prenses saçlı Gülfem. İşte benim masallarımın prensesi. Gülfem Sipahi. Kokulu silgimden bile daha tatlı, mis çiçek kokulu Gülfem. Gülfem Sipahi. Ben büyüyünce doktor olmayacağım. Astronot olmayacağım. Anne olmayacağım ben. Ben büyüyünce Gülfem Sipahi olacağım. O ne olursa ben de o olacağım.
Tamam sakin ol, yanındayım ben. Ben yanındayım, tamam.
Yalan söylüyor.
Tamam sakin ol.
Yalan söylüyor.
Tamam tansiyonun çok düştü, tamam gel.
Yalan söylüyor.
Yat şöyle hadi.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Tamam sakin ol lütfen. Sakin ol.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Gülrum. Ablam. Ne yalan söyledi o kadın sana? Söyle bana, ne yalan söyledi?
Yalan söylüyor.
Ne yalan söyledi o kadın sana? Ha? Söyle bana. Gülru kurban olayım, baksana bana, niye bakmıyorsun?
Mesude lütfen. Sırası değil. Şu an iyi değil Gülru. Lütfen.
Sen söyle. Sen söyle ne olur, ne yalan söyledi Gülru ya? Yoksa... Yoksa şey mi dedi? Ha?
Mesude. Bunu söylemek bana düşmez.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Baba. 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 Baba sen ne yaptın bize? Baba sen bize ne yaptın? Baba bize ne yaptın? Baba ne yaptın sen bize? Baba bize ne yaptın sen? Ne yaptın bize? Baba ne yaptın? Baba ne yaptın bize?
Ne yaptın bize baba? Ne yaptın? Ne yaptın bize?
Gördün sen de değil mi? Gördün dün gece nasıl adileşebildiğini. Çok korkuyor benden. O kadar korkuyor ki beni durdurmak için nasıl yalan söyleyeceğini şaşırdı. Bu kadar aptalca, bu kadar akıl almaz bir yalan söyleyebiliyor. Senin de dilin tutuldu değil mi sonunda? Normal. Çok normal. Yani böyle bir şey duyduğunda ne söyleyebilirsin ki? Ömer, gerçekten teselliye ihtiyacım yok. Ben gayet iyiyim. Çünkü yani bu yalanın üstüne kafa bile yormayacağım. Düşünmeyeceğim bile.
Onunla konuşmalısın Gülru. Yani kulağa belki çılgınca geliyor ama yani Gülfem'in söylediklerini duymazdan gelemezsin ki.
Ben dün gece tek bir şey duydum. O da o kadının, o katilin benim annemi öldürdüğü. Ve bunu onunla mahkemede konuşacağım.
Yaşadıklarını hayal bile edemiyorum. Artık olanlar inan, inan benim de aklımın sınırlarını çoktan aştı. Ama Gülfem'in söylediklerini duymamış gibi yapamazsın ki.
Hiçbir güç bana o deli saçması yalanı ciddiye aldıramaz. Ya yenildi. Yenildi işte. Ne yapacağını şaşırdı.
Bak eğer ben Gülfem'i birazcık tanıyorsam ve sen de onu tanıyorsan,
Her şeyi yapabilir. Gülfem her şeyi yapabilir. Bunu sen de biliyorsun. Hele bir de kaybederken gözü karardı. Her şeyi yapabilir.
Gülfem böyle bir yalan söylemez. Söylemez. Böyle bir şeyi isteyerek, kendi arzusuyla Senin babanın kızı olduğunu söylemez.
Hayat. Hayat işte. Gülfem'e kendi isteğiyle ben de bahçıvanın kızıyım dedirtti. Neyse. Hadi gerçekten ben de dün gece yüzünden Tibet Bey'den fırça yemek istemiyorum. Değmez çünkü hazırlanmam lazım.
Yanındayım.
Bu sırdan kimseye hayır gelmez. Ne size ne de düşman bildiğinize. Üzerseniz, üzdüğünüz kadar üzülürsünüz.
Dudaklarımın mührünü son nefesime kadar açmadım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. O ışığı gör ve ona sığın kızım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek. Saçmalama. Saçmalama, bu hayatında duyduğun en çirkin yalan.
Tamam tamam merak etmeyin. İyiyim ben. Yorgun da değilim. Ya zaten bugün son gün. Gelsin işten Tibet Bey, söyleyeceğim ayrılmak istediğimi. Tamam hadi kapatıyorum ben.
Kemikleri sızlasın. Sızım sızım sızlasın. Yattığı yeri bilemesin. O sebep oldu. Her şeye o sebep oldu. Ettiğiniz dua haram olsun.
Allah'ım sen sabır ver.